Merhaba arkadaşlar, Kısaca Öğren serisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mouse imlecimizi nasıl değiştirebiliriz bundan bahsedeceğim. Mouse imleci dediğimiz şu anda seçim işlemini yapmamızı sağlayan, şu anda oynattığım, görmüş olduğunuz seçim aracı aslında. Mouse imleci, fare imleci de denebiliyor. Şimdi bunun için gerekli bir site var. Siteye giriş yapıp oradan istediğimiz bir mouse imlecini indiriyoruz. Sitemiz Mouse Cursor Download diye bir Google'a yazdığımızda R V Design diye bir sitemiz var. Oraya giriş yapıyoruz. Burada cursor kısmına tıkladığımızda mouse imleci ile ilgili burada çeşitli istediğiniz gibi bir tanesini seçebilirsiniz. Birçok araç bulunuyor. Buradan mesela bir tanesini seçin şöyle. Seçtikten sonra download kısmına tıklayıp bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra şunu şöyle masa üstüne alıyorsunuz arkadaşlar ve klasöre çıkartıyorsunuz. Ben önceden indirmiştim, bu hoşuma gitti. Onu yapacağım, ben deneyeceğim. Açıklamalar kısmına onun da linkini bırakırım. Şöyle sağ tıklayıp klasörde ayıkla diyoruz arkadaşlar. Klasörü ayıkla dedikten sonra burada görmüş olduğumuz gibi dosyamız çıktı. Bundan sonraki kısımlar çok basit. Başlata gelip denetim masasına tıklıyorum. Buraya fare yazıyorum arkadaşlar. Evet, fareyi açtıktan sonra işaretçiler bölümüne giriş yapıyorum. İşaretçiler bölümüne giriş yaptıktan sonra biraz önce verilen hata da bir önceki seçmiş olduğum mouse imlecini dosyasını sildiğimden dolayı hata verdi. Yani bir önemli bir hata değil. Buradan şimdi masa üstünden göz at seçeneğine tıklıyorum ve masaüstünü seçip klasörümü tıklıyorum. Bakın burada istediğimiz bir tane mouse imleci şeklini seçebiliyoruz. Bakın ben bunu seçeceğim. Aç diyeceğim. Uygula diyorum. Ve şu anda mouse imlecim ayarlanmış oldu. Bakın animasyonlu gayet şekil bir mouse imlecim oldu. Bu şekilde siz de mouse imleçlerinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımızın mouse imleci nasıl değiştirilir bunu görmüş olduk. Siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olarak güncel videolarımızdan faydalanabilirsiniz. Başka faydalı bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.